Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere 5 dakikada hazırlayacağınız biraz değişik, bir o kadar şık, bir o kadar güzel bir börek tarifim var. Çok az bir malzemeyle yapımına geçebiliriz. Bir orta boy çay bardağı sıvı yağımız var. Bir orta boy çay bardağı sütümüz var. Karıştırma kabına alıp bunu yufkalarımız için sos hazırlıyorum. Bir kenara alıyorum. 3 tane yufka kullanacağım bu börek için. Birinci yufkamı seriyorum arkadaşlar. Güzelce seriyorum. Hazırlamış olduğum süt ve sıvı yağ karışımından her yerine gelecek şekilde iyice sosluyorum. Fırça yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla sürebilirsiniz. İkinci yufkamızı da aynı şekilde üzerine serdikten sonra yine aynı sosla her tarafını gelecek şekilde sosluyorum. Yine üçüncü yufkamızı da serelim. Muffin kalıbında yapacağız arkadaşlar bu böreğimizi. Onun için ben oldukça geniş ağızlı bir kase kullandım kalıp olarak. 3 tane yufkamızı üst üste koyduktan sonra bu şekilde bir kaseyle, bardak biraz küçük kalıyor arkadaşlar. O yüzden ağzı geniş böyle bir kase kullanırsanız çok daha iyi olur. Bu şekilde yufkalarımı kestim. Bir muffin kalıbından içerisini tereyağla yağladıktan sonra veya sıvı yağla yağladıktan sonra her bir parçayı bu şekilde yerleştiriyorum. Benim muffin kalıbım 12 tanelik arkadaşlar. Daha büyük yaparsanız veya başka küçük kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Silikon kalıplar var, onlarda da yapabilirsiniz. Kağıt kek kalıpları var, onlarda da yapabilirsiniz. Birçok alternatif var bu böreği yapabilmeniz için. Ama elinizde böyle bir kalıp varsa bu şekilde çok daha rahat oluyor. Evet, peynirlerimi yerleştirdikten sonra birer kat koyup peynirlerimi yerleştirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane kat oluyor. Yine aynı peynirlerimizin üzerine biraz büzüştürerek Gül şekli vererek yerleştiriyorum. Misafir masalarınız için gerçekten çok şık bir börek olacaktır eminim. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Oldukça da kolay gördüğünüz gibi. Evet, yerleştirdikten sonra 3 tane arttı benim kesmiş olduğum yufkalarımdan. Onları da bu şekilde büzüştürerek tam ortalarına yerleştiriyorum ki daha çiçek şeklini daha çok alsın diye. Evet, kalan yufkalarımı da bu şekilde yerleştirdikten sonra bir tane yumurta sarım var. Yumurta sarımın üzerine biraz sıvı yağ ekledim. Ve şöyle uç kenarlarına gelecek şekilde hepsini yumurta sarısıyla fazla hasar vermeden, fazla fırfırları batırmadan sürdüm ve biraz çok hafif bir çörek otu serptim. 180 derecelik fırına gönderelim. Pişsinler böreklerimiz. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Servis tabağına alabiliriz. Tek porsiyonluk, çok şık. Çok güzel oldular. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere diyorum. Yapmış olduğunuz güzel yorumlar için çok çok teşekkür ediyorum. Yapmamı istediğiniz yemekler varsa lütfen mesaj atarak bildirin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.